Son zamanlarda işverenlerden sıkça gelen sorulardan biri de alkol ve uyuşturucu konusu. Çalışanlarından belli periyotlarda alkol ve uyuşturucu testi talep edip edemeyecekleri sorusu. Tabii çalışma hayatında işverenlerin uyması gereken kurallar, yükümlülükler olduğu gibi aslında çalışanların da iş yerlerinde uyması gereken belli kurallar mevcuttur. Özellikle 4857 sayılı İş Kanunu, 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ve sair mevzuatta düzenlenmiş bu kurallar çalışanların öncelikle dikkat etmesi ve uyması gereken kuralları içerir. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun ilgili maddesi bağımlılık yapıcı maddelerin kullanımını yasaklamıştır. Elbette bunun istisnası olan iş yerleri mevcuttur. Örneğin alkollü içki üretimi yapılan iş yerlerinde alkol tadımıyla görevli işçinin alkolü tatmaması mümkün değil. Dolayısıyla istisnalardan biri de budur diyebiliriz. Bu istisnaların dışında genel olarak tüm iş yerlerinde alkol ve uyuşturucu madde kullanımı yasaklanmıştır ve bu yasağın yaptırımı da 4857 sayılı İş Kanunu'nda belirlenmiştir. İş Kanunu işverene alkol ve uyuşturucu madde alarak iş yerine gelen işçinin iş sözleşmesini belirli süreli olsun ya da olmasın haklı nedenle feshetme yetkisi vermiştir. İş yerlerinde uyuşturucu madde ve alkol kullanımının takibi elbette iş yeri hekiminin kontrolünde yürümektedir. Ülkemizde yürürlükte bulunan iş yeri hekimlerinin ve diğer sağlık personellerinin görev, yetki, sorumluluk ve eğitimleri hakkındaki yönetmeliğin ilgili maddesinde iş yeri hekimlerine özel bir sorumluluk verilmiştir. İş yeri hekimleri o iş yerinde bağımlılık yapan madde kullanan çalışanları özel bir politikayla takip etmek zorundadır ve bu konudaki riskleri de risk değerlendirme raporlarına eklemek durumundadırlar. Bu yasal düzenlemelerden hareketle diyebiliriz ki işveren iş yerinde aslında alkol ve uyuşturucu kullanımı ile ilgili bir prosedür yayınlamalıdır. Ve bu prosedürün içeriğinde ne zaman ne şekilde alkol ve uyuşturucu testi talep edilebileceği, alkol ve uyuşturucu kullanım yasağının ihlali halinde ne gibi yaptırımların uygulanabileceği ayrıntılı olarak yer almalıdır diye düşünüyorum. Bu kapsamda işverenlerin aslında sıkça sordukları soru olan hangi belli periyotlarda alkol ve uyuşturucu kullanımına ilişkin test talep edileceği sorusunun cevabı Türk hukukunda biraz karışık diyebiliriz. Özellikle ABD ve Avrupa ülkelerinde uygulama çok daha farklı. Örneğin ILO Sözleşmesi açıkça bir işverene alkol testi talep etme yetkisini vermektedir. Ama Türk hukukunda çok açık bir düzenleme yer almamaktadır.
Bizim düzenlememizde en açık yasal mevzuat gemi adamlarının sağlık yönergesinde yer almaktadır ki gemi adamları aslında özel bir sektör ve bu sektöre özel düzenlemeler getirilmiştir. Gemi adamları sağlık yönergesinde alkol ve madde bağımlılığı açıkça yasaklanmış, alkol ve madde bağımlısı olan kişilere gemi adamı sağlık raporunun verilemeyeceği açıkça düzenleme altına alınmıştır. Ve yine gemi adamlarına işverenleri haber vermeksizin alkol ve uyuşturucu testine tabi tutabilirler. Ama bu dediğimiz gibi özel bir düzenleme. Genel anlamda ele alacak olursak kara taşımacılığı gibi ya da uzun süreli yüksekte çalışma gibi iş sağlığı ve güvenliği açısından risk taşıyan işlerde de elbette ki alkol ve madde bağımlılığına ilişkin test önerileri verilebilir. Ancak burada dikkat edilmesi gereken, açık bir yasal düzenleme olmadığı için işverenin tüm çalışanlarına değil de sadece iş sağlığı ve güvenliği açısından risk taşıyan çalışanlarına ilişkin bu testi talep etmesidir. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu işverene iş yerinde gerekli tedbirleri alma ve bu tedbirlerin uyulup uyulmadığını kontrol etme yetkisi vermiştir. Bu genel düzenlemeden yola çıkarak aslında işçilerden alkol ve uyuşturucu testi getirilmesi belli periyotlarda kural altına alınabilir. Son günlerde gündemi meşgul eden konulardan biri de pandemi döneminde COVID-19 tanısı alan sağlık çalışanlarının hukuki durumudur. Bilindiği gibi sağlık çalışanları COVID-19 tanısı almakta ama halen maalesef iş kazası ve meslek hastalıkları bildirimleri yapılmamakta ya da mevcut durum nedeniyle yapılamamaktadır. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'na baktığımızda iş kazası ve meslek hastalıklarının unsurlarının yer aldığı, 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda da hem iş kazasının hem de meslek hastalığının kısa birer tanımına yer verildiğini görüyoruz. Özetle bu düzenlemelerden yola çıkarak denebilir ki iş kazası iş yerinde veya işten kaynaklanan ani bir nedenle kişinin zarara uğramasıdır. Meslek hastalığı ise işe bağlı maruziyet nedeniyle zaman içerisinde çalışanda çıkan hastalık halidir. 5510 sayılı yasa meslek hastalıklarının SGK tarafından yayınlanacak yönetmelik ekindeki listelerde yayınlanacağını belirtmiştir. Halen hazırlıkta, yürürlükte olan bu listede elbette ki COVID-19 bir meslek hastalığı olarak yer almamaktadır. Ancak bu listede bulaşıcı hastalıklar meslek hastalığı tanımlıdır. Ve zaten bu listede yer almasa da bir hastalığın meslek hastalığı olup olmadığına da Yüksek Sağlık Şurası yetkilidir. Dolayısıyla somut olaylarda COVID-19'un meslek hastalığı olup olmadığı konusu aslında Yüksek Sağlık Şurası tarafından da karar altına alınabilir. Mevcut yasal düzenlemelerden hareketle diyebiliriz ki aslında sağlık çalışanlarının COVID-19 tanısı aldıktan sonra Durumun özelliğine göre iş kazası veya meslek hastalığı bildiriminin mutlaka yapılması gerekmektedir. Sağlık çalışanlarının solunum yollarına, göz mukozasına, açık yaralarına, hapşırma, öksürme veya herhangi bir vücut sıvısının sıçraması sonucu oluşan COVID-19 tanısı bir iş kazasıdır ve mutlaka iş kazası bildirimine konu edilmelidir. Ama böyle ani gelişmeyen, sadece sağlık çalışanında COVID-19 tanısı olarak belirlenen hallerde de meslek hastalığı bildiriminin yapılması elzemdir. İş kazası ve meslek hastalıkları bildiriminin önemi elbette ki COVID-19 tanısı alınan sağlık çalışanına verilecek hukuki yardımlar noktasında önemlidir. Geçici iş göremezlik ödeneği, şartlar oluşmuşsa sürekli iş göremezlik ödeneği, işverenden alacakları maddi manevi tazminatlar, ölüm halinde destekten yoksun kalma tazminatı noktasında büyük önem arz etmektedir. Pandemi döneminde kronik rahatsızlığa sahip çalışanlar gündemin önemli konularından biri haline geldi diyebiliriz. 11 Mart 2020 tarihinde pandeminin ilan edilmesinden sonra 21 Mart 2020 tarihinde İçişleri Bakanlığımız tarafından yayınlanan 65 yaş ve üzeri ile kronik rahatsızlığı olanların sokağa çıkma yasağı genelgesi halen yürürlüktedir. Bu genelgeye göre 65 yaş ve üzeri vatandaşlar ile kronik rahatsızlığı olan vatandaşların sokağa çıkmaları yasaklanmıştır. Sonra gelen bir takım yasal düzenlemelerle 65 yaş ve üzeri vatandaşlara bir takım istisnalar tanınmış olsa da kronik rahatsızlığı olan vatandaşlar için herhangi bir ayrıca düzenleme yapılmadığından değil çalışmaları, bugün sokağa çıkmaları dahi yasaktır. 11 Mart 2020 tarihinde pandemi ilan edilmesinden sonra İçişleri Bakanlığımız tarafından 65 yaş ve üzeri ile kronik rahatsızlığı olanların sokağa çıkma yasağı genelgesi yayınlanmıştır. Genelgeye göre 65 yaş ve üzeri ile kronik akciğer, astım, KOAH, böbrek, hipertansiyon rahatsızlıkları olan vatandaşların sokağa çıkmaları yasaklanmış bulunmaktadır. Mevcut genelge halen yürürlükte olup aslında 65 yaş ve üzeri vatandaşların sokağa çıkmaları kısıtları ile ilgili bir takım istisnalar getirilmiştir. Ancak kronik rahatsızlığı olan vatandaşlarla ilgili ek bir düzenlemeye yer verilmediği için değil çalışmaları, halen sokağa çıkmaları dahi yasak durumdadır diyebiliriz. İlerleyen zamanda Mayıs 2020'de Cumhurbaşkanlığı genelgesi sonrası Sağlık Bakanlığı Kronik Rahatsızlıklar Listesi yayınlamış ve bu listeyi kamu kurum ve kuruluşlarıyla paylaşmıştır. Ancak buna rağmen yine özel sektörü ilgilendiren bir kronik rahatsızlık listesi halen hazırlanmış ve ilan edilmiş değildir. Dolayısıyla özel sektörde işverenler kronik rahatsızlığı olan işçilerinin konusunda ne yapacaklarını, işçilerin işe dönüşleri, evden çalıştırılmaları konusunda ne yapacakları konusunda Tedirgin durumdadırlar. Bu konuda söyleyebiliriz ki kronik rahatsızlıklar konusunda ivedilikle bir yasal düzenlemeye ihtiyaç bulunmaktadır. Ancak bu yasal düzenleme gelinceye kadar mevcut hukuki durumda yapılması gerekenler şöyle özetlenebilir. Her şeyden önce İçişleri Bakanlığı'nın pandemi dönemi başında ilan ettiği genelgenin hala yürürlükte olduğunu hatırlatmak isteriz. Bu genelgeye göre kronik rahatsızlığı olan çalışanların da hala çalışması yasak durumdadır. Aynı zamanda Sağlık Bakanlığı'nın kamu kurumları için yayınlanmış olsa da kıyas yoluyla özel sektöre uygulayabileceğimiz kronik rahatsızlık listesinde yer alan hastalıklara sahip olan çalışanların da halen çalıştırılmaması esastır. Bir üçüncü seçenek ise yine bu İçişleri Bakanlığı genelgesinde sayılan hastalıklardan olmayan ve Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı kronik rahatsızlık listesinde bulunmayan ancak yine de bir kronik rahatsızlığa sahip olan çalışanların ise uzman doktorlardan alacakları raporlar ile iş yeri hekimlerine danışmaları ve iş yeri hekimlerinin verecekleri karar doğrultusunda işe başlatılmaları en uygun yol olacaktır kanaatindeyim.